Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Dambi ile Para Kasmaca'nın 39. bölümündeymişiz. Hasan abim sağ olsun bizleri chatten bilgilendirdi abi. Hızlı bir şekilde pazarımıza giriş yapıyoruz. Şu an üstümde birazcık para var. Bir 25 won dışarıdan geldi. Arkadaşın eldivenini taşlamıştık en son hatırlıyorsanız. Onun bir 25 won borcu vardı. O parasını getirdi. Onun dışında da şöyle pazarımızda 137 won 500 bilmem kaç emlik bir satış olmuş. Buranın da en son şu an Twitch'tekiler bilmiyor ama dünkü yakut muhabbetlerinden gelme bir miktar para var. Onun dışında neler satılmış inanın bilmiyorum. Buradaki iki yakut temizlenmiş. Böyle ufak tefek birkaç tane envanter falan satılmış. Sanırım durum şu anda bu şekilde. Üstümüzde 519 wonluk bir para olmuş. Güzel yani, güzel para beyler. Şimdi sizlere bir de hemen bir olayımız var. Onu da paylaşmak isterim. Yakut sekmesindeyiz. Bildiğiniz üzere paranoya yaklaştık. İyice her gün her dakika sürekli ben şehirde olmazsam arkadaşlar sağ olsunlar. Sürekli pazar kontroller yapılıyor abi. Yakut kontroller yapılıyor. Şu anda bir tane böyle bir 500 won'a duvar yakut düşmüş piyasaya. Yani şu anda böyle satın al tıklayıp bir anda alıp bu işten kurtulasım var ama maalesef ki yapamıyoruz abi. Zamanında 325 won'a zaten o zaman da paramız yoktu tamam ama 325 won'a böyle borç alıp alabilecek durumdaydık. Yapmamıştık. Şu anda bunu bu fiyattan tabii ki de almayacağız. Bekleyeceğiz, belki adama ulaşabilirsek. Sürekli yazıyorum abi, böyle spamlıyorum adamı sağ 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 diye ama maalesef kendisi oyunda değil. Ulaşabilirsek indirim isteyeceğiz. Bir teklif almak için mi bu fiyata koydu onu da bilmiyoruz. Bakalım ulaşabilirsek eğer sizlere de haber ederiz. Eğer ki güzel bir fiyata düşerse 400'lere kadar falan alabilirim diye düşünüyorum şimdilik. O fiyatlara düşerse alıp alev atmaya başlayacağız. Şimdilik durum bu şekilde. Twitch'te de dediğim gibi her zaman gibi yayınlardayız abi. Hepinizi buraya bekliyorum. Hepinize keyifli seyirler. Evet dostlar, günün ilk parası won'u arkadaşımızdan Serdar'dan geliyor. Kendisine bir element atma işine girişeceğiz. 6 buz gelmiş ilk atıldığında, bakalım biz kaç getireceğiz. Daha doğrusu getirebilecek miyiz? Şöyle buzun yazısını alalım, atalım bakalım. İlkinde ne zaman ilkinde başarılı olduk ki? İlkinde başarısız dedi. Biz bunu bir artı 3 haline getirip tekrardan kayda girelim. Evet beyler, element işimizi hallettik, geldik. Şöyle 6 buz kendinde vardı, yani artı 2 attık biz. İlkinde 6 geldi, çok güzel oldu. 12'ye çıktı. Sonuncusunda maalesef 2 geldi ve 14 ile kapatmış olduk. Kendisi şimdi teslim edelim, parasını sonradan alacağız. Muhtemelen son katman sildirilip tekrardan denenir. Şöyle kabule basalım. 10'da sanırım. Başka da zaten bu isimde kim olabilir? Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Beyler Twitch'te çok hızlı bir şekilde bir 50 hep çekilişi yaptık. İnanmazsınız ama kendime çıktı çekiliş. <laughs> Ben de yazmıştım bunu yazın diye chat'e. Sonrasında tabii bir daha çektik ve bu arkadaşımız kazandı. Kendisine 50 epi takdim edelim. Sizleri de Twitch'imize bekliyoruz. Bu abone şartsız bir çekilişte ara sıra böyle anlık çekilişlerimiz olacak bundan sonra. Hepinizi bekliyoruz. Selamlar, sevgiler. Beyler maalesef bu Duvar satan arkadaşımız online olmadığı için bekledik bekledik. Yok abi, arkadaş bir türlü oyuna girmiyor. Biz de maalesef ki iletişime geçemiyoruz kendisine. İletişime geçemediğimiz için kendisiyle biz de dedik ki kendi yakutumuzu yine ufaktan bir kendimiz üretmeye başlayalım mı acaba dedik. Şöyle hızlı bir şekilde yine Hasan abimin CH'sine geldik. Böyle hızlı bir attık bakalım. Matımızı elimize aldık. Hayırlı uğurlu olsun abi. Şimdi önemli olan burada şey mi değil mi? 6'da 6 mı değil mi? 6-6'da değilse çünkü bir 25 won aldık beyler içeriye. Şöyle baktık bakalım. <laughs> Gelişinden hissetmiştim. Böyle daha mouse indirmeden gülmeye başladım. Çünkü böyle bir şeyi geldi, hissiyatı geldi beyler. Yerimizde duramadık. Bir 23 won HO diyelim. Beyler yine yolumuz yol değil abi. Şöyle bir geldik bakalım. Dediği en son ben bir ayakkabı bırakmıştım. 6. efsunu hazır ekli. %20 ile yine çok bir beklentimiz olmadan geldik bakalım dedem. Oo, dedeye bak sen ya. Sen dedeye bak ya. Son zamanlarda %20 ile 3 tane item ekledi <laughs> abi. Enteresan. Nedir abi gelen efsun? 200 EP. He. Şimdi yanında bir de 40 büyülü STR vardı abi. O zaman şu köşemize geldik bakalım. Yine hazır 7 efsun olmuş itemlerimize birer tane kutsama hakkı veriyoruz. Epim de kalmamış. Fakirleşmişiz beyler iyice ya. Bu durumdan çıkmamız lazım acilen. Şöyle bir tane denemelik yine tadımlık bir kutsama aldık bakalım. Bunu bir tükürelim. Ne gelecek abi? Şöyle bir 40 STR'ye çekiliş patlatıyorum beyler. Hazır mısınız? Hazır mısınız? 400 EP toprağın gücü. İyi, 2400 EP'li bir okyanusumuz oldu abi. Buna yine buldukça atarız ya da güvendiğimiz arkadaşlara falan veririz. Onlar atarlar. Bu şekilde bunu da ekleyelim envanterimize. Beyler şehre geldim de bir tane şöyle bir güzelinden sağlamından bir adet kostüm buldum abi. 15 rüzgar 15 büyü, günü de 22 günlük. Gayet güzel, 2 won'dan 60, bu minimum 3 won'dan gidecektir diye düşünüyorum. Birazcık böyle bir ufaktan ticarete düşelim diye düşündüm. Birazcık da arkadaşlar para falan eksiliyor. Şey aldım. Alev malev topluyorum ufak ufak. Bir tane kostüm bonus haklarımı aldım. Bizim <laughs> kostümümüzün zamanı geldi artık. İtemlerin, emanetlerin teslimatı yapılacak. Onun için bir kostüm bakıyordum. Bunu gördüm. 15 rüzgar 15 büyük gerçekten gayet tatlı 2 won. Bu minimum 1 won kar bırakır. Bir bakalım diğer kostümleri de bulalım. Aktarılacak kostüm artık kendimize bulabilirsek kendimize de bir kostüm almayı planlıyorum. O şekilde bulursak tekrardan uğrayalım. Bir tane de şöyle bir kostüm buldum dostlar. 27 gün 20 saatlik. Abiye de sordum, bana teslim eden, emanet eden abiye de sordum. Abi iyi midir dedim, yeterli midir dedim. Nasıl istersen dedi, sıkıntı yok dedi. Şöyle bunu da alalım abi. Gidelim bir aktaralım, bir husumet, bir sıkıntı gelmeden, erimeden kostümümüz. Bir gidip aktaralım. Biz sonra kendimize bir kostüm bulacağız artık. Yine yokları oynuyoruz abi app kısmında. Çok yokluktayız yani, büyük <laughs> yokluktayız. Güzel de bir kostüm bulamadım açıkçası. Şöyle bir tane bir 30 günlük patlar mı acaba dedim. Zıbam dedik. Taş sanatı dedi.
Bir tane daha <laughs> atmalık hakkımız var herhalde. Zıbam dedik. Zıbam demeyelim. Zıbam demeden bir tane de. Evet. Çok iyi. Güzel. Başka da app'im yok. <laughs> 29 app'im kaldı abi. Mecbur gidip alacağız bir tane ya. Ulan bir app çekelim beyler biz. Bir app çekelim en iyisi. Dostlar şöyle bir tane 3 efsunlu bir kostüm buldum. Bunu birazcık efsunlama işlemine girişeceğim. Bakalım belki rüzgarı yanına büyüyü veya STR'yi veyahut da rüzgar ateş kombinini beraber yakalayabilirsek bunun gününü uzatırız. 1.5 won'dan aldık bakalım. Gidelim. Ben 212 M var abi. Bir harcayayım bakalım. Umarım güzel bir şey gelir de tekrardan kayda gireriz. Beyler ertesi günden selamlar. Ya bu anı hepimiz çok bekliyorduk. Hepimiz gerçekten aşırı çok bekliyorduk. Sizlere artık bununla tanıştırmanın vakti geldi beyler. Yani alma diyenler olacaktır. Alev atma, yakalanmaz, bekle, efsunlusunu al diyenler olacaktır. Ama maalesef arkadaşlar yani hani piyasada zaten mümkün değil, bulamıyoruz. Bunu dediğim gibi zamanında 325 won'a alamadık. Ama şöyle düşünelim, bir tane aldık ve alev attık, geçmedi, duvar geldi gibi düşünüp bunu satın alacağım ben. Çünkü başka da yok. Dünkü arkadaş aynı arkadaş 500'den koymuştu, 400 won'a inmiş. Yani hayırlı uğurlu olsun diyelim bize. Umarım güzel günler, güzel sevinçler yaşatır bize bu Yakut. Şöyle sizlerle beraber 400 won'umuz uçtu arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Umarım bizi çok yormadan, çok üzmeden kendisi güzel bir efsunla beraber bizleri sevindirecektir. Alevlerimizi zaten ufak ufak toplamıştık. 42 tane üstümde alev var arkadaşlar. Bunun ilk alevi hızlı gelecek. Bakalım ilk alevde falan yakalarsak beyler tutamazsınız beni artık. Çekilişler mi mekilişler mi artık ne düşünürseniz aklınızda ne varsa onların hepsi patlayacağına emin olabilirsiniz. Kusursuz Yakut'umuz 39. bölümümüzde duvar olarak da olsa birazcık kusurlu bir kusursuz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim tekrardan. Umarım güzel bir efsun yakalama dileğiyle diyelim. Bu arada buna da hala efsun atıyorum da bir şey yakalayamadım abi. Ertesi gün oldu, ben ara falan verdim. Durum vaziyet bu şekilde, bunu aldık kenara koyduk abi. Biraz buruk da olsa bir sevinç var içimizde. Hadi hayırlısı bakalım. Dostlar yine bir ufaktan ticaretimiz var. Şöyle 9 tane 4 taş istedi arkadaşımız. Tanesini yine 1.75'ten sayaraktan kendisine satıyoruz. 16 won verdi. Ben üstüne bir 15 won daha vereceğim şimdi. Elimde 4 tane daha artı 4 taş var. Geçmezse eğer bir sıkıntı çıkarsa devamında bu 4 taşlardan sağlayacağız bakalım. Şimdi şöyle bir 9M daha verelim kendisine. Bakalım umarım bir sıkıntı çıkmaz. Kendisi güzel güzel taşlar şanslı bir şekilde taşlarını getirir diyelim. Eğer ki olur da alacak olursa tekrardan kayda gireriz. Maalesef ki geçmemiş abi. Geri kalan 4 taşı da satın alıyor kendisi. 7 won karşılığında şöyle kabule basalım. Biraz üzünlü bir şekilde kendisi adına.
Üzüldük bakalım, umarım bunlardan en azından bir tanesini iki tanesini falan geçirir. Dostlar yine ufaktan bir element işimiz var. Halihazırda böyle artı 2 atılmış bir kılıç getirdi arkadaş. Buna bir artı 3 atacağız bakalım. Şöyle bir buzun yazısını sizle beraber ekleyelim abi. Direkt başarılı olursa çok hoşuma gider diyecekken maalesef ki başarısız dedi. Şöyle bakayım yançara birazcık şöyle bir nakit aktaralım abi. Ben de mi yançardan kontrolle alalım. Size de buranın hemen hızlı bir şekilde ekranını vereyim dilerseniz. Burada da iki tane atma şansımız var. Umarım geçer ikisinden bir tanesinde de çok fazla uğraştırmaz. Şöyle atalım bakalım ilkini. Maalesef başarısız dedi. Hemen ikinciye geçelim abi. Bunu da atalım. Haydi oğlum. Yine başarısız dedi. Hemen bir diğer çara geçip gelelim. Bir diğer çarımıza girdik abi. Artı bir atacağız diye kayıtta atıyorum bunları ama umarım geçer de uğraştırmaz. Hemen bir diğer çara geçelim. Hemen diğer çarımıza da girdik dostlar. Bundan da bir buzun yazısı alıp haydi artık şöyle bir tavaf edelim bakalım şeyi. Madalya korucusunu bir 3 tur tavaf ettikten sonra böyle 3.'ünün sonunda attık bir anda, bunda da başarısız oldu. Ya artı bir atacağız da kanka yani 10 tane de attırmana gerek yok, anladın mı? Hemen öbür çarımıza da geçelim abi, artık bu çile bitsin ya. Hemen bir diğer çarımıza tekrardan geldik abi. Umarım artık geçecek. Umarım artık geçecek. Vallahi kafayı yedirtme lan bana. Allah Allah beyler, bu element için ne kadar zor olduğunu görüyorsunuz. Zaten bu elementlerin atmanın tanesi 3M. İşte bağışlar maaşlar günlük 25M para gidiyor zaten. Bize bir gelir kalmıyor. Ben anlamadım yani. Bu işe boşuna mı girdik biz ya? Beyler kayıtta mı problem var acaba diye bir tane de kayıtsız attık da onda da geçmedi. Bakalım artık. Bunda geçecek gibi hissiyatı geldi beyler. Bana bir hissiyat geldi. Şimdi geçecek diye geldi hissiyat bir de. Heh şükür, sonunda şükür artık. Bu 8. falan herhalde attığımız. Kaç gelmiş bakalım. 10 gelmiş, 8 kendinde vardı. Yanlış hatırlamıyorsam 2 olarak oranı gelmiş. Yani kötü ama yapacak bir şey yok. Hayırlı uğurlu olsun kendisine. Bir kendi çarıma aktarayım, teslim edeyim hemen. Dostlar şöyle bir efsun geldi. 15 ateş 50 STR. Bunu bozmayacağız. Bunu bir pazara atacağız 2-3 won'dan artık. Bizim geçen aldığımız 15 rüzgar 15 büyü vardı, hatırlıyorsunuzdur. Onu artık bir tane uzun günlü bir kadın kostümüne aktarmayı düşündüm. Çünkü gelmiyor. En aşağı 5 wonluk falan efsun yedik maalesef, görüyorsunuz. Para zaten 141k. Bu şekilde yapacağız. Bir gidelim ona bir kostüm ayarlayalım, aktaralım, onu kullanalım artık. Evet dostlar, mekanımıza geldik. En son bir arkadaş hatırlıyorsunuzdur muhtemelen, artı 4 taşlarımızı satmıştık. O arkadaşım maalesef ki taşların hiçbirisi geçmedi. Ondan sonra dedi ki 30 won'a garantili sen atar mısın? O şekilde anlaştık gibi gibi. Bakalım birazcık taş düşürmeye çalışacağız artı 4 taşlarımızdan. Umarım bol bol düşürürüz. Biz bir başlayalım yine 1'de 5'te 10'da falan böyle kasarsak tekrardan haberdar ederiz sizleri de. Selamlar beyler, hemen ilk değil ikinci boss'umuzdan geldik. Bir adet demirci taşı aldık abi. Bunu bayağıdır almıyorduk. 4 taş alıyorduk daha çok bol bol. Bayağıdır demirci almıyorduk. Güzel oldu. Bununla hemen bu neyin habercisi beyler? Bu bir 8 zodya alma habercisi acaba? Bakalım.
İleriki zamanlarda güzel bir zodyak bulursak bunları da değerlendiririz. Evet beyler, ilk 4 taşımızı da almış bulunuyoruz. Şöyle bunu da hemen arka sayfamıza bir yere ayıralım. Kaç CH'de? 6 CH'de almışız. 6 CH'de 1 adet artı 4 taş, 1 adet demirci. İyi 3 won'a yakın bir para kasmışız. Tamlıklarımız da burada yanımızda birikmeye devam ediyor. Tamlıklar da bu arada piyasada çok fazla olmaya başladığı için fiyatları düşmüş. Eskiden 13-14 M'den bazen satılıyordu, 12-11'den en kötü. Şu anda 5-6 M dolaylarına düşmüş durumda. Onun da haberini vereyim dedim. Hayırlı uğurlu olsun, artık 5.'de falan tekrardan uğrarız. Evet beyler, artık farmı birazcık bırakacağız. Zaten çok da fazla yapamadık. Bir 2 saat maksimum en fazla. Belki o kadar bile durmamışızdır. 1,5 saat falandır muhtemelen. Böyle 2 tane taşımız var. Bir tane demircimiz vardı en son. Ondan sonra muhabbet sohbete daldık. Bir de Yakut'un bir heyecanı var içimizde. Bildiğiniz üzere duruyor burada. Böyle bekliyor bizi. Bir inelim bakalım. Alevlerimiz hazır neredeyse. Alevlerimizi alalım. Ondan sonra denemeye geçeceğiz bakalım. Hadi bize bol şans. Bu üstümdekileri de pazara atarım ben artık. Bunları da saymaya gerek yok zaten. Pek de bir şey yok üstümüzde. Belki bir serinin bitişi, belki bir serinin başlangıcı. Dambi ile kusursuz efsunlamacanın bir başlangıcı mı yoksa para kasmacanın bitişi mi? Bunu göreceğiz biraz sonra. Şu anda Twitch'te 280 kişiyle beraber bu anı bekliyoruz. Kırmızı bayrağa geldik. Yakut'un kırmızısına aldanarak. Başladık bakalım. Şöyle Mitsi Ejderha Taşı bonus dönüşümü dedik abi. Bu olayı da ilk defa yapıyorum bu arada. Yani bir kusursuz ilk defa efsun atacağım. Çok da fazla uzatmayacağım beyler. 86 tane alev toplamışım. Allah'a şükür 500 kamda var. Take my enerjiler geliyor chatten. 290 kişi olmuşuz. Tekrardan hepinizi Twitch'e de bekliyoruz abi. Haydi bakalım. Uygula dedik beyler. İşin şeyi kaçtı, ipi gitti. 6'da 6 geldiyse değmeyin keyfimize. Gelmediyse çok da fazla moral bozmayacağız. Yapacak bir şey yok. Kastıkça, toparladıkça atacağız. Haydi bakalım. Şöyle ufaktan beyler, ufaktan bir üstünden geçiyorum. Siz bir bakın. Bir 3 efsun gördüm gibi değil mi beyler? Bir 3 efsun oldu mu sanki? Bir 3 efsunu gördük değil mi sanki beyler? <laughs> Bir 3 efsun sanki bu kısa gibi göründü. Evet beyler, duvarın dünden bugüne gelmişiz. <laughs> Dünden bugüne gelmişiz beyler. <laughs> Attığımızda da buydu birader, niye değişmedi bu? <laughs> Attığımızda da böyleydi beyler. Bari bir tane efsun gelseydi. Yapacak bir şey yok. Paramız falan var. Olmadı artık bir ikinci turla tekrardan deneyeceğiz. Alevleri geri vermiş mi acaba envantere? Alevler de gitmiş abi. <laughs> Dolandırıldık la repliğiyle. Geçmiş olsun diyoruz abi, yapacak bir şey yok. Bakalım bir sonrakine artık şansımız yaver giderse. Beyler pazarda bir miktar para oluşmuştu. En son şöyle bir bakalım sizlerle beraber. 105 won 466 emlik bir para olmuş. Hemen bunu üzerimize çekiyoruz. Pazarda bir tane arkadaşla konuştuk. Bir miktar alev var. Bunları alacağız. Bundan sonraki işimiz zaten dediğim gibi paramız maramız her şeyi bu aleve dökeceğiz abi. Böyle 47 tanesini 51 won'dan koydu. Eyvallah dedik. 1 won 8 m'e falan tekabül ediyor herhalde tane başına. Hazırlıyormuş. Yazalım. Biz bunu bir alalım hemen serisinden. Sonra da bir tılsım basma işimiz var. Ona geçeceğiz. Beyler dediğim gibi bir tılsım işimiz var demiştim. Alevlerimizi de aldık bu arada. Kendisi 4 won önden teslim ediyor. Bunu bir artı 4 yapalım. Hemen hızlı bir şekilde teslim edelim kardeşimize. Evet beyler, hemen artı 4'ünü hallediyoruz tılsımımızın. Şöyle artı 4'ümüze basalım. Arkadaşımız da geldi. Kendisine ticaret üzerinden şöyle tılsımını teslim edelim. Hayırlı uğurlu olsun abi. Bizim de para ne oldu? 54 won'a çıktık. Bir de üstüne şu anda 67 adet alevimiz var. Bakalım bir toparlayalım. Muhtemelen bu alevleri de yarın deneriz artık. Beyler yine chatten bir kardeşimiz dedi ki gider ayak bir kar yapalım dedi. Simyacı bir kere üzdü dedi. Bir daha üzmez bence dedi. Şöyle bir tane tatlı böyle ufaktan bir simyacı ile bugün şey yapmayalım çok ya. Simyacı ile çok bir ilişkiye girmeyelim abi bugün. Bugün şeyde böyle kötü gününde o herhalde. Evet dostlar, bir tane arkadaşımıza eldivenle ineceğiz. Eşyalarını kendisi verdi. 11 won runik taşı masrafında verdi. Üzerine 4 won karla, yani ben 4 won koyaraktan şansını deneyeceğiz bakalım. Umarım geçer. Geçerse tatlı olur. Kendisi kar etmiş olur. Haydi bakalım. Şöyle bir hop dedik attık. Hayda. Kankam geçmiş olsun. Yani geçmiş olsun. Bugün sanırım kötü günümüzdeyiz genel anlamda ya. Beyler böyle arada sırada oyunu oynadığım kahin jetonlarından bir 60 puan birikmiş abi. Şöyle ödüller diyelim. Bir tanesini alalım bakalım. Direkt kerpeten nasıl çıkartılır isimli videoya hoş geldiniz abi. Şöyle sohbet satırını gizledik beyler. Tık dedik, ilk envanterde kerpeten hayırlı <laughs> uğurlu olsun. <laughs> Beyler elime böyle ufak tefek fasulye geçtikçe şu şeyi de yavaş yavaş artı 6'ya doğru götürelim diye düşünüyorum. Şu seviye dedik abi. Koyalım yakutumuzu buraya. Ben de bağlı fasulyelerden bir miktar vardı. Bunu artı 3 yaptık abi. Şöyle bir atalım bakalım. Başarılı dedi. Artı 4 oldu. Bu arada tekte 6 olursa çok hoşuma gider ama başarısız. Pembeyle attığımız için oldu beyler. Bağlı fasulyeler böyle tık tık taktiği beyler. Tık tık. Başarısız başarılı. Yine dünden bugüne geldik. Artı 2'ye düşürdük abi. Şöyle bir artı 3 gelir mi? Evet. Artı 3 <laughs> olan simyamızı artı 1'e düşürdük. Olsun. Kalsın abi. Yapacak bir şey yok.
Beyler bir arkadaşımız vardı. Oyun sonu atıyor. Elinde bağlı şeyler varmış, demirciler varmış da. Getir dedi atalım dedi. La dedim atalım madem. Bir attı beyler, 9 oldu. Kendisine buradan teşekkür edelim abi. Bir demirciyle tertemiz 9 oldu. HO diyelim. Beyler zümrüt küpenin gazına geldim de bir tık. <laughs> Benim küpeyle bir ufaktan oynadım. Maalesef artı 8'de hala. Yani bir düştü falan, artı 8'e tekrardan bir zor bela getirdim. Bir tane ayışı açtım hatta. Şöyle bir de sizlerle beraber bir tane de 9 deneyelim diye düşündüm. Haydi bakalım, umarım geçer. Az önce bir iki kere mi ne denedik bunu. Arkadaşın demircileri kalmıştı 3-4 tane. Olmadı, bakalım bu sefer kendi demircimizle. Haydi bakalım. Olmadı beyler. 8 bir daha. Oo, beni uğraştırır beyler. Bu beni uğraştırır. Ben bir uğraşayım, şunu tekrardan 8 yapayım. Beyler bu Yakut'un artı altısını da hallettim. Allah'tan çok yormadı. Şöyle hemen size bilgi kısmını göstereyim olmazsa. Abi artı 1 de en son hatırlıyorsunuz. 4 tane fasulye varmış şeyde, çarklardan <laughs> falan çıkma. Bir tane de pembe varmış. Onları aldım. Bir tane de bende pembe vardı. Patır patır attım böyle, seri bir şekilde geçti. Artı 6 oldu. Normalde bu 15-20 won falan belki uğraştırabilen bir olay. İyi geçti, güzel geçti. Artı 6 oldu artık. Bir tek efsunu getirmesi kaldı. Alevimiz de hazır ama muhtemelen diğer bölüme atarız onu da. Çünkü yayında atacağız akşamleyin. O zamana kadar yeni bir bölüme geçmiş oluruz diye düşünüyorum. HO. Dostlar muhtemelen bu sonuncu, eğer ki şu usta bizi kabul ederse bakalım. 92 biyoloğumuzun harikasın dedi. Bakayım be dedi. Bak bakalım oradan. Ne? Enerjisi mi eksik? Ya babacım sonuncunun enerjisi eksik nasıl olabilir? Gözünü seveyim ya. Şurada bitireceğiz şeyimizi, içimizde bıraktın gerçekten ya. Evet dostlar, son olarak videomuzu kapatmadan önce bir de şu dedemize tekrardan uğrayalım. En son becerili kaskımızı %20 ile bırakmıştık ama 3'tür ekliyor. İmkanı yok bunu eklemesinin yani. Gerçekten sırf süresi gelsin de yeniden bırakayım diye, belki şansımız falan sıfırlanır diye geldim abi. Bunu tekrardan bırakalım bakalım. Bu bayağı vaktimizi alır. Kırmızı parçalar da bir tanesi 3 küsür M olmuş yani 3-3,5 M falan olmuş. Bayağı artmış onları falan. Allah'tan benim üstümde vardı biraz da çok sıkıntı çekmedim. Videomuz bu şekildeydi abi. Bakalım, umarım diğer videomuzda bu Yakut'a güzel bir efsun getiririz. Getiremezsek de dediğim gibi moral bozmak yok. Bu iş gerçekten zor bir iş. Onun farkında olaraktan başladım ve giriştim bu işe. Oldukça deneyeceğiz. En azından bankadan kredi çekmek gibi düşünün. Parça parça atacağız yani. Bir anda 1000 won, 1100 won çıkmayacak cebimizden. Bu benim için birazcık daha rahat bir olay olacak. Videoyu yavaştan kapatalım o zaman. Eğer videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakabilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Hoşça kalın ve bay bay.
'Cause this time you crossed the line.